E, Abhazya için önemli belli kutsal bölgeler var. Kendi e, dinlerinde orada ibadet ettikleri bölgeler bunlar. Bu bölgelere Abazaçı Anıha diyorlar. Abhazya'daki Anıhalar e, benim bildiğim ellinin üzerinde. Bunun yedi tanesi de büyük anıha olarak kabul ediliyor ve Abazalar bu anıhalara çok önem veriyorlar. Yani Hristiyansa da önem veriyor, Müslümansa da önem veriyor ve Abaza dinine mensupsa da önem veriyor bununla alakalı. Anıhalarla ilgili bu coğrafyaya taşınmış, yani Anadolu coğrafyasına veya burada kurduğumuz köylere taşınmış örnekler var bununla ilgili. Yine deyimlerde, atasözlerinde bununla ilgili kullanılan tabirler var. Yine İç Anadolu'da benim bildiğim, İç Anadolu'da özellikle bu Adana tarafında Anıha ilan edilmiş bölgeler var. Mesela Adana'nın üç tane Abaza köyü var. Bu üç Abaza köyünde de o köyün e, bireyleri tarafından Anıha bölgesi olarak, yani kutsal bölge olarak ilan edilip gidip orada ibadet ettikleri, daha ziyade dua ettikleri e, yerlerden bahsederler. Adanalıların şeylerinde var bu. Burada ben açıkçası bu, bu bölgede denk gelmedim böyle bir şeye. Ama e, benim babam mesela, benim babam iyi bir Müslümandı. E, hayatında da Anıha şeyini bilmezdi. E, yani bu benim anlattıklarıma da şahit olmamıştır diye düşünüyorum. Ama babam, babam birine kızdığı zaman, e, yani babam da öyle çok sinirlenen biri değildi. Böyle çok nadir kızardı ama kızdığı zaman da onun en büyük şeyi, bedduası abıj belaydı. Abıj bela, Abazaçı yedinin belası üzerine olsun demek. Şimdi Abhazya'da demin yedi tane, yediden kasıt Abhazya'daki yedi kutsal bölge. Şimdi benim babam hayatında Abhazya'ya gitmedi. Benim babam Abhazya'daki anıhaları da bilmez. Ama onun babasından, dedesinden aktarımla babama gelen e, şeydi bu. Ve ben babama o zaman sorardım, baba e, abıj bela ne demek derdim. Bir, babam bilmiyordu. Yedinin belası üzerine olsun derdi. Bununla ilgili başka örnekler de var başka ailelerde. Yani bu yedi kavramını çok kullanırlar ve hepsindeki kasıt Abhazya'daki anıhalar. Ee, ama sonra işte ben bu araştırmaların içerisine girince bunların hepsinin bu anıha kavramıyla bağlantılı olduğunu gördüm, öğrendim. Ee, bunlar da dediğim gibi yine Kafkasya'dan buraya taşınmış olan şeyler ve burada tatbik edilip farkında olmadan aynı o azar e, anlatımında olduğu gibi hayata geçirdikleri şeylerdi. Abazaların birçoğu, özellikle Abhazya'dakiler ve buradaki yaşların bir kısmı farkında olmadan e, aslında e, kendi inanç sistemlerine hizmet ediyorlardı. Yani Abazaların bana göre büyük bir çoğunluğu animist.
Animizm kavramını biliyorsunuzdur. Animizm bütün varlıkların ruhu, canı olduğunu e, şey yapan bir kavramdır. Abhazya'da mesela Abhazlar kendilerine Abhaz demezler. Buradakiler de öyle aslında Abhaz. Abhaz kelimenin kökü aslında Gürcülerin onlara verdiği isim. Abhazlar kendilerine Apsua derler. Apsua kelimesinin de kökünde, hecesinde yine e, apsı, psı dedikleri can var, ruh var. Animizmle alakalı bir durum. Abhazya'ya Abhazlar Abhazya demezler, apsını derler. Yine kelimenin kökünde ruh var, can var. Örnek veriyorum. Mesela Abazaça'da tabiat apsabara demek. Apsabara kelimesinin kökünde de yine psı, yine can, ruh gibi kelime kökleri var. Yani animizm o kadar şeyle iç içe girmiş ki. Dolayısıyla e, dağların, bayırların, ağaçların birçok bu anlamda özellikle doğaya çok önem verirler. Temelinde de bu var. Ağaçlara çok hürmet ederler ve bu anıhı bölgelerin çoğunda da ağaç kültürü ön plandadır. Ağaçlara çok önem verir çünkü ağaçların bu anlamda bir ruhu olduğunu, canı olduğunu, aynı bu Avatar filmindeki olduğunu inanırlar. Ben yine yakın tarihte yaşıyor hala. Bu coğrafyayla ilgili değil, Abhazya'da bununla ilgili tanıklık ettiğim biri var. Şu an milletvekili, eski Soğun valisi mesela savaşta şahitleri vardı. E, ağaçlarla meditasyon yapıyordu. Transa geçiyordu. İşte bu da animizmle alakalı bir şey. Ben sonra kendisiyle röportaj yaptım. Doğruladı yani bununla ilgili. Şimdi bunlar hepsi animizmle alakalı şeyler.
Şey, bahçelerin bu kadar düzenli güzel olması bununla alakalı olabilir mi?
İşte doğaya verilen önemle alakalı. Tabiata verilen önemle alakalı. Çiçeklere, ağaçlara, bitkilere verilen önemle alakalı.
Hep, hep, hep bunu soruyorlar çünkü.
Ve bu genetik miras oradan buraya. Yani ben Abhazya'daki örnekleri bu yüzden anlattım. Burada da işte senin ev kültürün, bahçe kültürün, senin doğayla olan bu şeyin, tanışmışlığın veya iç içe olmanın temelinde yatan aslında animizm. Şimdi